Hepinize merhaba dünyalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Goal Kick Simulator oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. Evet, bir futbol oyunu. Ronaldo formasını giydim. İnşallah olacak, hadi bakalım. Ay, 42 ile attım. Evet, çok güzel Ronaldo'yum. Ve gol attım. Bakalım buradan atabilecek miyiz? %95. Çok güzel vurdum ya. Top bir gitse atacağız ama. Hayır. Çok güzel Ronaldo'yum arkadaşlar. Allah'a şükür 24 stat'tan gol attık. Paramız birikti. O zaman hemen upgrade'e gidelim. Upgrade nerede ya bu oyunda? Burada mı? Yo, chest mi? Rebirth var. Her şeye bakalım. Burada büyük ihtimal. Aynen. Gücü arttır, gücü arttır, gücü arttır, gücü arttır, gücü arttır. Gücü arttır. Ronaldo dediğin güçlü vurur abi. Şimdi bir penaltı noktasından deneyelim. Olmadı. Çok kötü vurdum. Ronaldo topun başında. Vurdu, müthiş bir gol. Ronaldo. <laughs> Paramız birikti. Hemen birazcık da o zaman bakalım ne alabiliyoruz. Şu an isabete çok gerek duymuyorum. Zaten yakından atabiliyorum sadece. Allah, adam ne atıyor orada? Ronaldo Manchester United adına penaltıyı kullanıyor ve gol. Cristiano Ronaldo. Birazcık da speed arttıralım isterseniz hemen. Tamam, sırf speed'e bastım herhalde. Aha, bakalım bir tane güçlü bölge varmış. Oradan atamayacağız ama neyse. %100 vurdum ama. Direkt.
Vallahi direkt. Ronaldo free kick ve gol. Ronaldo attı. Ronaldo. Ya hep Ronaldo. <laughs> Neyse tamam. Bas abi bas bas. Dur ya şuna bas. Şu an hiç nişan almadım ama neyse. O çatal mıydı? Bu sefer buradan atacağım, inanıyorum. Bir free kick kullanacağım. %80 vurdum ama. Ve Ronaldo attı. Buradan attı. Şöyle %95. Yok. Güç yetmiyor kadar. Aynen çok iyi atamıyoruz. Bir tane free kick atalım o zaman. Direkt. Bir daha vuralım. Direkten girdi. Acaba Ronaldo yerine Hamit Altıntop mu olsa? Tamam ama. <laughs> Hep full direkt vuracağım galiba ama bilmiyorum. Aha buradan net atarım ben. Ronaldo. Topu göremedim. Sandığa vuruyorum ya. Gerçekten menzil almam gerek. Hemen o zaman nişan alalım. Menzil diyorum ben yanlışlıkla ama neyse. Nişan alalım. Tamam, level 13'e çıktı. Vallahi gücü de geçti. Buradan mı vuracağım? Çok iyi vurdum. Şimdi şuraya koş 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 koş. Ronaldo ve gol. Sü. <laughs> Bir tane de free kick atalım. Ronaldo buralardan çok atıyor. Ama ortaya atmıyor. 90 atamıyoruz mu bu oyunda ya? Neyse. Bir tane de sandık açalım isterseniz. Ne çıkıyor? Bu bende vardı. Ana ışınlanabiliyormuşuz. Şunu kullan. 177 vurdum ama yine girdi. Bir de free kick atalım isterseniz. Ronaldo. What? Ha, gol olmuş.
Cristiano. Sü. Bir tane daha açalım isterseniz. Güzel bir şey ver. Red Bull. Red Bull. Ana istemeden şut vurdum ya. Ya hayır, buraya basınca vuruyormuşuz. Doğru, şuraya basacağım. Neye basıyorduk şu topu değiştirmek için? Daha kötüymüş. Şey arttır. Koşuyor. Ha, burada çıkanları görebiliyoruz. Yeni bölge varmış. Orta sahadan vuralım bir daha. Derken güçlü bölge geldi. Ronaldo buradan da atar. Tam santradan gol atar mıyım? Bakıyoruz. Attım vallahi attım. Bir de şuradan atalım. %100 attım. Tamam, menzil gerekiyor bunun için. Ay menzil diyorum. Nişan gerekiyor. 95 gol. 99 direkt. 95.7 direkt. 97.8 direkt. Hamit Altıntop oldum. Ah, Allah şükür buradan attık. %0. Çok güzel gol atacağım. <laughs> Şimdi bakalım. Menzile bas. Şimdi bunu da 19 yap. Bir buna, bir buna, bir buna. Geri kalan buna. Herhalde maksimum basma var herhalde, anlamadım. Bakalım şimdi ne olacak? Orta sahanın gerisinden vuracağım. %100'le ve atıyorum. Şimdi out'tan gol atacağım. Vallahi attım ya. Buradan full atalım o zaman. Atabiliyorsak.
Güzel güzel ya. İyi atıyoruz. Bir daha. Paramız 2000 oldu. Aldığımız parayı sadece toplarla mı arttırabiliyoruz? Onu çok merak ettim ya. Şans işiyle artırıyorsak sıkıntı diyecekken direkt. Out'tan da direkt vurmazsın be. Şimdi rekorumu kıracağım o zaman. Ana new best 217 stat. Bir de şuradan atalım. 99.2 ve gol. Şimdi bakalım daha iyi bir top çıkana kadar açalım. %4.4'lüklerden biri çıksın da. Tenis topu çıksın. Tenis istiyorum. Bu değil. Bu kötü. Yine bu. Allah Allah. Sinir oldum. Aa, ne çıktı? Son 3 hakkım hadi ya. Lan, hadi. Bundan sonra bir hakkım kalıyor. Sonuncu da çık bari. Bismillah. Yürü git. 1.6'lık var. Kırmızıyı kullan, kırmızı. Dönüt. Dönüt. Tam bunu seçmek daha mantıklıymış herhalde, öyle anladım. Haritanın ucundan açacağım. Sahanın dışından gol atamıyorum üst direk. Sekmemesi gerek. Sekince gol olmuyor. Hamit altın topa geri döndük. Çatal. Ha şükür attım ya. De şuradan atalım. Ay kötü vurdum. Ama girdi ya. Keşke nişanda istediğimiz yere atabilsek ya. Daha iyi olurdu. Vurdu ve gol.
Tam şuradan atar mıyız? Üst direk. Birazcık daha yumuşak vuracağız. Daha az seksin. Ve girdi. Vallahi girdi. Bir de şuradan atayım. Ha, yine daha iyi. 52 vurdum ama. Yine gidiyor kale ya. 65. Gol. 298'de kalıyoruz. 300'e çıkamıyor. Ay, üst direkten alt direğe sekti. Bayağı şanssızım ya. Bir de kornerden atalım. Huge. Böyle giden kadar her yerden atayım. Bu da gol. Şimdi buradan atıyoruz. Bakalım olacak mı? Yok. Falso veremiyor kadar. Bakalım full menzile vereceğim. Ne olacak? Allah. Evet, level 33 oldu menzilimiz. Şimdi kornerden atabilecek miyiz? Deniyoruz. Atamıyoruz. Düz vuruyor. Cristiano. Bir de şuradan atalım free kick'ten. Power Dari'ye şuralara falan çıksa çok güzel olacak ya. Güzel güzel. Atıyoruz artık. Ay, 87 oldu. Yine girdi ya. İyi. O zaman yeni haritayı açalım artık ya. Ha, gitmiş. Top gitmedi zannettim. Ronaldo sahanın dışından vuruyor. Asıyor topu. Ben böyle bir 10 bine kasayım isterseniz.
Su. Evet, çok az kaldı son vuruş. Nasıl vurdum bilmiyorum. Ha, güzel vurmuş, tamam. Bekle beni yeni bölge. Park. Aa, Power Area var. O zaman vurarım buradan. Cristiano. Çok güzel gol attım ya. Burası neresi? Ha, Enchant. Kullandığım bu benim. Aa, 35.000 istiyor. Bu da Pet Simulator X mantığında herhalde. Bu arada Pet Simulator X'i artık çekmeyeceğim. Oyun battı direkt bildiğiniz üzere. Daha doğrusu tam battı demeyelim, bunu açıklamadılar. Ancak güncelleme gelmiyor, bir şey olmuyor. O yüzden onu da oynamayı bıraktım artık. Tabii çok isterseniz yine devam edebilirim. Ama çok isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Şuraya bir atalım. 99.2 ve gol, güzel. Yeni rekorumuzu kıralım o zaman ya. Ay, üst direk. Yumuşak vuracağız birazcık da. 81 iyi ya. Girer. Tabii tutturursak. Yine 79 attım bu sefer. Üst direk daha yumuşak atacağız. 54 ne ya? Ama ulaşıyor ya. Evet, bir şeyler düştü herhalde. Neyse, bir tane daha gol atalım inşallah. Atabilecek miyiz? Üst direk daha yumuşak. %72 ile de girer. Gider mi ki? 381, 86 vurmuştum az önce. 92 vurdum. Yok. Üst direğe sekiyor ya. 71 buradan girer ya. Ama direkt. Üst direk olmaz da. Ay, 93 birazcık fazla bastım. %76 girme ihtimali var. Hani güzel atıyorum. Ancak tutturmuyor. %90 girmedi. O zaman bir yükseltmeye gidelim o zaman. Hemen Strength'i arttır, full bas bas bas. Accuracy'de bas. Ardından speed'e bas. Ve gidelim. Hemen parkımıza gidelim. Nereye atıyorsun hacı ya? Şimdi şuradan atarsak sanırsam rekorumuzu kırıyoruz. Bir tane rekorumu kırıp bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. %100 vurdum.
Görmediniz. %96. Ya yerden sekti. %100 ile atabiliriz buradan. %97. Çatal. 97 yine. Aynen yine olmuyor. Birazcık daha ileri gidip %100 vurmak istiyorum. Ay. Az kalmıştı. Hadi lütfen atalım ya. 427. Ben daha fazlasını ne zaman attım ya? Hop. Bir upgrade basıp yeniden geldim. Şimdi bakalım atabilecek miyim? Şuradan. %96 oldu ya. %100 atmam gerek ama girmesi için. 99 belki girme ihtimali var. Ve girdim. Girdi. Daha fazlasını ben attım mı? Kaydınız var. Kayıtta bir bakmak istiyorum ya. Herhalde atmadım. Rekor sistemi birazcık bozuldu gibi. %100 vurdum. Yok. Şuradan da bir gol atarız. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye.